Hayırlı işler emmi. Çekelim. Ağır misafirimiz kim?
Bolat Köyünden Adem dayım bu.
Adem dayı kamerayı sevmiyor galiba.
Sever sever bu. Sever. Utanır da ondan.
<laughs> Utanacak bir şey yok dayı.
Ya bırak şunu ya. Lan bak bir şey yok.
Hatıra kalır dayı. Önemli olan o. Hatıra olması. Değilse gerisi önemli değil. <laughs> Hayırlı işler, görüşürüz.
Oo dayı. Bir şeyler ikram edeyim sana. Çay ikram edeyim.
Allah razı olsun abi. Arkadaş ben gidince o çıkacak. Biraz çekip hemen kaçacağım. İş güçle beraber sonra inşallah. Hayırlı işler. Maşallah maşallah, pazarın bu bölümü de gördüğünüz gibi hareketli arkadaşlar. Okullar bölgesi.
Evet Cemal. Bekleyecek, bekleyecek.
Köylü sarımsakları. Zeytinli Aslantaş'tan. Hayırlı işler.
Yakup abi şu vişneyi çek bak.
Hemen çekelim abi.
Mevsimde bu değil.
Bereketli olsun. Nerenin vişneler?
Hoca.
Soğucak mı? Hayırlısı. Üşümedi de o zaman.
Üşümedi.
İyi, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Bu sene almışlar beraber diyeyim. Allah razı olsun. Hayırlı işler. Hayırlı işler teyzem. Nasılsın? <laughs> Allah iyilik versin. Hayırlı işler dayı.
Sağ ol abi.
Sarımsaklar çok yapmamış galiba. Bu sene biraz tarım yılı kötü. <laughs> Aynen.
Evet evet aynen.
Efendim?
İnternete atacaksın, benim oğlan var İstanbul'da.
Tamam. Ne söyle?
Adı Adnan.
Adnan. Soy ismi ne?
Kara.
Adnan Kara. Tamam. Oradan da selamımızı iletelim.
Zeytinburnu'nun. Haydi.
Tamam. Görüşürüz teyzem. Hayırlı işler. Hayırlı işler teyzem. Tamam.
O da çıkmaz.
Bak pırasaları çek.
Çekelim. <laughs> Çıkmış pırasalarımız. Hayırlı işler. Bereketli olsun.
Var, maydanoz var bak.
Oo.
Semizotu var.
Artık yerli zaman değil mi?
Salatalıklar vardı, bitti.
<laughs> Erkenden bitmiş. Bereketli olsun. Patatesler de yeni sezonun galiba. Taze taze. Hayırlı işler. Görüşürüz. Muhtarım hayırlı işler.
Sağ olasın Yakup abi.
Sarımsaklardan ne yaptın? Daha yok mu?
Vallahi bu sene sarımsağımız üşüdü.
Yok mu? Başımızın çaresine bakalım mı?
Şöyle söyleyeyim abi. Bu var.
Bu mu? Bu boy mu? Tamam, ben şöyle
Şoka girdi bu sene, gelişmedi sarımsaklar.
fotoğrafını çekeyim, hanıma sorayım, ona göre bakalım. Hayırlı işler.
Sağ olasın.